Anneciğim ne yapıyorsun sen? Nerf'ünle mi oynuyorsun?
Ama ateş etmiyor.
Ateş etmiyor mu? Neden?
Bilmiyorum.
Çek bakayım, çekmeye çalış bir dene.
Çekemiyorum, çok güzel.
Aa, olmuyor mu anneciğim? Bozulmuş mu Nerf'ün? Oynayamayacaksın, üzgünüm.
Anne.
Efendim anneciğim.
Spiderman tabancası istiyorum ben.
Anneciğim nasıl alayım ben sana şimdi Spiderman tabancası?
Bana.
Anneciğim oyuncakçılar kapalı. Alamayız.
Aklıma bir fikir geldi.
Gerçekten mi? Ne geldi? Aa, ne yapacaksın şimdi?
Ben bu oyunu sevmiyorum.
Ne yapacak?
Ben bu oyunu sevmiyorum. Başka oyuna gel.
İnanmıyorum Yusuf, oldu. <gasps> Spiderman tabancası oldu. Ya nasıl bir şey bu? Nasıl yaptın onu sen? Bakayım bu ateş ediyor mu? Bu çalışıyor mu? Görelim, bas bakayım. <gasps> İnanmıyorum, çok uzağa gidiyor hem de. Güle güle kullan anneciğim yeni oyuncağını. Şimdi de bu oyuncağı bırakıp da kamyonunla mı oynamaya başladın?
Olmuyor, gitmiyor.
Gitmiyor mu? Neden? Aa, o da mı bozulmuş? Anneciğim bütün oyuncakların bozuk mu senin ya? Olmuyor mu? Bakayım.
Aklıma bir fikir.
Yine mi bir fikir geldi? Ne yapacak, yoksa bunu da mı dönüştüreceksin? Ne istiyorsun anneciğim bunun yerine? Bu çok güzel bir çöp kamyonu, kocaman.
Çöp kamyonu çalışmıyor diye büyük çöp kamyonu gelsin.
İnanmıyorum Yusuf.
Bu ne?
Çok güzel değil mi? En büyük kamyon geldi. Çöp kamyonunun yerine. Ya bayıldım buna, artık bununla rahat rahat oynayabilirsin. Vay çok iyi. Ya bu ne kadar çok işe yarıyor böyle ya. Her şeyi bununla dönüştürebiliyorsun Yusuf.
Evet.
Binecek misin üstüne? O kadar büyük ki binebilirsin kasasına. Bayıldım bu kamyona ya. Çok güzelmiş.
Ben de çok
Tamam, sana iyi eğlenceler anneciğim. Ay şimdi de neyle oynuyorsun?
Anne.
Monster Truck'la mı oynuyorsun?
Anne bu çok küçük ama ben bunun kocamanını istiyorum.
Aa anneciğim yok ki. Bir tek o var elimizde. Başka yok.
Ay, aklıma bir fikir geldi.
Yine mi bir fikir geldi? Ya hiç durmadan fikirler geliyor. Bunu da mı dönüştüreceksin yoksa? İnanamıyorum ya.
Master Truck, büyük Master Truck.
Vay, bu da büyüdü. Şuna bakar mısınız? Devasa bir Monster Truck oldu. Anneciğim sen her istediğini böyle dönüştürebiliyor musun? O zaman ben bir şey deneyeceğim. Sana ben yemen için elma getirmiştim. Elma istiyor musun?
Ay.
O zaman bunu da dönüştür bakayım, göreceğim, merak ediyorum nasıl dönüştürüyorsun. Dönüştür bakayım, benim elimde hadi. Elimdeyken dönüştür. Ne istiyorsun bunun yerine? Ne istiyorsun?
Elmanın yerine cips gelsin.
Olamaz, cips oldu. Elma cips oldu. <gasps> Ben bunu Hiç beklemiyordum anneciğim. Gerçekten çok güzel.
Anne en sevdiğim cips.
Bu benim olabilir mi?
Hayır.
Sen bunu çok kullanıyorsun galiba.
Anne en sevdiğim cips.
Sihirli değnek. Öyle mi? Onu istediğin için o geldi. Hadi afiyet olsun anneciğim sana.